Mısır ve Libya'nın güneyinde yer alan Sudan, Afrika kıtasındaki konumuyla kilit bir öneme sahip. İstanbul Havalimanı'ndan başlayan uçak yolculuğumuz başkent Hartum'da son buldu. Gece yarısı geldiğimiz Hartum'da sahur yemeğini aldıktan sonra bir saat uyuyup yola koyulmayı hedefledik. Ancak işler pek de umduğumuz gibi gitmedi. Resmi izinler zaman alınca biz de Hartum'u dolaşmaya karar verdik.
Mavi Nil.
النيل الأزرق يأتي من أثيوبيا.
Evet, Etiyopya'dan gelen kolu Nil'in.
Nil Nehri'nin adı her ne kadar Mısır'la özdeşleşmiş olsa da hayat verdiği ülkelerden biri de Sudan. 1899'daki İngiliz işgali hafızalarda halen tazeliğini koruyor. Tabya Kalesi ve hemen yanında Nil'de batırılan İngiliz gemisi Menderin halka sergileniyor. Nehrin üzerinden geçen Mugran Köprüsü'nü de İngilizler inşa etmiş. Nil Nehri asırlardır bu bölgedeki bütün ülkelere cömert davranmış. O ülkelerden biri de Sudan. Bulunduğumuz yer Beyaz Nil'le Mavi Nil'in birleştiği nokta ve bu nokta kutsal olarak kabul ediliyor. Bu görüntüleri çektiğimiz sırada polis tarafından karakola götürüldük. Askeri yönetimin hüküm sürdüğü ülkede sokakta yabancıların çekim yapmasına izin verilmediğini öğrendik. 4 saatlik bekleyişin ardından serbest kalınca Kassala eyaletine doğru 8 saatlik yolculuğumuz da başlamış oldu. İftar saatini yollarda geçirmek zorundaydık ama otoyolda aniden önümüze iri yarı bir adam çıktı. Sonradan bizi iftara davet ettiğini anladık.
الإفطار.
Sudanlıların bir geleneğiyle işte böyle tanıştık. Cami avlusunda hiç tanımadığımız insanların iftar sofrasına misafir olduk. Bu mütevazi yemekten sonra tekrar yola koyulduk. Zaman zaman tropik yağmura tutulduk. Uzun bir yolculuğun ardından ülkenin güneydoğu bölgesindeki Kesala'ya ulaştık. Burada öğrencilerle buluştuk. Sudan'ın Kesela bölgesindeki İbni Abbas Medresesi'nde yaklaşık 300'ün üzerinde öğrenci öğrenim görüyor. Buradaki öğrencilere Kur'an-ı Kerim dersleri veriliyor. Öğrencilerin ders gördüğü dersliklerden birindeyiz. Oldukça ilkel şartlarda öğrenim görüyor diyebiliriz öğrenciler. Sıralar tahtaların çakılmasıyla oluşturulmuş. Tavanı yüksek, sadece kerpiçten bir bina ama inanın ki buranın şartlarında bu bina öğrenciler için lüks. Yorucu bir yolculuğun ardından Eritre'den kaçan mültecilerin sığındığı Şecerab kampına ulaştık.
ŞECERAB mülteci kampındayız. Eritre'den gelen 30 bini aşkın kişi burada yiyecek bir lokma ekmekleri olmadan, ayaklarına giyecek bir çift terlikleri bile olmadan yaşam mücadelesi vermeye çalışıyorlar. Ama çocuklar için her yer bir oyun alanı. Binlerce sığınmacının yaşadığı kampa siyasi propaganda yaptıkları gerekçesiyle İngiliz, Fransız, İsveç ve Amerikan yardım kuruluşlarının girmesine izin verilmediğini öğrendik. Diğer ülkelerden gelenlere de yetkililer pek sıcak bakmıyor. Ama Türkiye'den gelmiş olmamız kapıların bize daha kolay açılmasını sağladı.
الليالي يا قمر، في الليالي يا قمر.
Sudan'da maceralı yolculuğumuz işte bu görüntülerle son buldu.
بلد.